While the country is ready for rapid progress, the president understands that no amount of economic expansion will ever be enough to compensate for the deterioration of the country's natural riches and rich biodiversity. A. In case B, only if C, while D, until E, once.
Evet arkadaşlar, burada bir zıtlık söz konusu. Bir taraftan bakalım, şuradan işaretleyelim. Ready for rapid progress. Evet, ülke hızlı ilerlemeye hazır. Hazır. Öte yandan ekonomik genişlemenin bozulmayı telafi etmeye yetmeyeceği, bozulmaya telafi etmeyi yetmeyeceğini söylüyor. Dolayısıyla şurası eksi, şurası artı, artı, eksi. Although ararız biz burada şıklar arasında. Although ararız. Although olmayınca while'ı kullanırız arkadaşlar. While buraya gelecek. Ülke hızlı ilerlemeye hazır olsa da, olmasına rağmen başkan, the president, hiçbir ekonomik genişlemenin ülkenin doğal zenginlik ve zengin biyolojik çeşitliliğindeki bozulmayı telafi etmeye asla yetmeyeceğini anlıyor. Anlıyor. Evet, asla yetmeyeceğini anlıyor. Burada telafi edemeyeceğini söylüyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar.